Bugün sizlerle toplama işlemini öğreniyoruz. Başlıyoruz. Diyelim burada 5 salatalığımız var. Altına 5 yazın. Annem bize yardımcı olacaktır. Burada da 4 salatalığımız var. Buraya da 4 yazıyoruz. Burada da sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 tane var. Buraya da 9 yazalım. Silgilerde de aynı işlemi yapacağız. Kaç tane silgimiz var burada? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. O zaman buraya 8 yazacağız. 3 tane var. Zaten görünce hızlı hızlı sayabiliyoruz. Burada daha çok var, bakıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 yazalım. Bir de toplama işlemi yapıyoruz. Bunu unutmayalım. İşte burada da boncuklar. <laughs> Boncuklar da aynı. Aa, burada başka bir şeyler varmış. 7 parmak. 7 parmağımızı gösterelim. 7 parmağımız bu kadar. Sayın bakalım. 1, 2, 5. 5 zaten saymayalım. 2 daha eklersek 7 olur. Peki bunun yanına da 2 ekleyelim. Kaç olur? 12. Aa. Şaka. <laughs> Biraz eğlendirelim değil mi? 2 parmağımız bir de 7 parmağımız olunca kaç olur? Sayalım. 5, 6, 7, 8, 9.
9.
9 tane olur. Burada da boncuklar varmış. Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 tane var. Zaten toplama işleminde bulduğumuz gibi 9 tane. Tamam. Burada da çaylar varmış. <laughs> Çayları sayalım. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane. Burada da alttaki yazıya göre 5 var. 5, 5, 5 kaç eder? Sayalım. 5, 10. <laughs> Her parmağımızda tam 12, 12 toplamda parmak vardır. <laughs> Şaka yine. Şaka şaka şaka. Şaka şaka şaka. Şimdi buraya 10 yazalım. Kalem sıçradı zaten. <laughs> 10. Evet. Alttaki küplere geçiyoruz. Burada 4, 8. O zaman toplayalım. 8 tane parmağımız. Annem de gösteriyor. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 tane olurmuş. O zaman bu yanındaki küplere de 12 yazıyoruz. Bir dahaki videomuzu izlemek için unutmayın.